İsmim Halit Şahin. Bolu Mengen'de yaşıyorum. Steel Timber Sports milli takım sporcusuyum. Eşim Mengen içinden Hacı Ahmetler Köyü'ne kayınpederimi bırakmaya gidiyor. Kırmızı ışıkta iki araba yan yana duruyorlar. Benim hanım sağda duruyor. Diğer araç solda. Beraber çıkıyorlar. Benim hanım karşıya geçecek. Gökçesu istikametine. Öbür adam diğer araç birden sağa Zonguldak yoluna dönüyor. Ve hanım yandan diğer araca vuruyor. Sonra hanım aşağı inmiş işte hani polis çağıralım diye. Adamlar yüksek sesle bağırmışlar. Demişler polise gerek yok, biz sinyal yaktık, biz haklıyız falan diye. Sonra birkaç da böyle tatsız kelime kullanmışlar. Sonra eşim beni aradı. Ben de çarşıdaydım. Dedi adamlar hem haksız hem de bize bağırıyor. Ben de olay yerine gittim. Öncelikle olayı öğrenmeye çalıştım. Adam hala böyle yüksek perdeden konuşuyor. Dedim ki ben polis çağıralım dedim. Adam hala böyle ileri geri konuştu. O arada bir ufak bir sürtüşme yaşandı diyelim.
Kaç kişi üzerinize geldi?
Efendim?
Kaç kişi üzerinize geldi?
3 kişi geldi.
3 kişi.
Evet, 3 kişi.
Üçü de hastanelik mi oldu peki?
Ufak bir sürtüşme diyelim biz ona. Evet, onlar benden şikayetçi oldu. Tabii ki ben de şikayetçiyim. Sonuçta bir bayan var, iki tane kız çocuğu var. Yaşlı kayınpederim vardı. Hani hepsi de olaydan etkilendi.